Çikolata kisti endometrioma, yani endometriozis hastalığının bir tipidir. Yani endometriozis hastalığının yumurtada olmuş halidir. Oradaki odakların bir şekilde yumurta üzerine gelmesi ve buradan kist haline gelmesiyle oluşur. Kısırlık yapar mı? Evet, yani kısırlık yapabilir ama tabii ki endometrioma çikolata kisti olan kadınlar da kendinden gebe kalabilir. Bunu şöyle örnek vermek daha doğru. Herhangi bir hastalığı olmayan bir çift bir sene boyunca korunmasız cinsel ilişki sonrasında yüzde seksen beş oranında gebelik elde ederken erkekte herhangi bir sıkıntı yok, kadında sadece çikolata kisti var. Bu çift bir sene boyunca yüzde elli oranında gebelik elde etmektedir. Yani arada bir yüzde otuz beşlik azalma var ve unutmayalım, ama yarısı kendiliğinden gebe kalabiliyor. Geri kalan da kendiliğinden gebe kalamayan hastalarda yardımcı üreme teknikleriyle gebelik elde edebilirler.